Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın yüz altmış sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Eûzü Besmele biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın sayfa V harfiyle başlıyor. Hatırlayın, bu harf her zaman ince okunuyordu. Bunu unutmayın. Bu V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harfin harekesi ne olursa olsun her zaman dudaklar öne gitmeli, öyle okunmalı. Devam edelim. Bakın burada da şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Velemmâ raca'a, bakın ayınlar boğazdan. Raca'a Musa. Bakın Musa ince. Bu şeyler M ve S harfi ince olduğu için bu Musa kelimesi ince okunur. Bunu unutmayın. Burada uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Devam edelim. Musa ile kavmihi. Bakın şu çeker işareti. Bu da çeker işareti. Bunları mutlaka bir elif miktarı uzatıyoruz. Unutmayalım. İle kavmihi gad. Ga boğazdan bakın. Gadbane esifen derken bakın lam elif durağında durmuyoruz. Hatırlayın duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada söylemiştim. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğimiz için ben durmuyorum. Fen derken bakın tenvin var, sonra ka gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yani şöyle. Esifen kâle bi'seme. Bakın şu cezim şu küçük elife ait. Cezimle elif nasıl okunuyordu? Şu sesle okunuyordu. Bi'seme, bi'seme bu şekilde. Devam edelim. Ha boğazdan haleftumuni, haleftumuni min derken bakın burada cezimle nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz? E, dudaktan bir elif miktarı tutuyoruz. Min ba'di, min ba'di bu şekilde. Devam edelim. E, aciltüm. Bakın E ile ayını karıştırmayın. Ayn boğazdan. E, aciltüm emra, emra rabbiküm, emra rabbiküm dedik durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Ve el kal elvaha. Bakın bu şekilde. Ve el kal elvaha. Ha boğazdan unutmayın. Devam edelim. Ve e ha, ha boğazdan. Z peltek ve ice. Ve ehaze bi ra'si derken bakın cezimli elif böyle okunur. Unutmayın. Bir ra, ra, si bu şekilde. Devam edelim. Ehihi. Bakın hi boğazdan. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. H'nin ana kuralı neydi? Tam öncesindeki harf harekeli ise uzatılır. Ama tam öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Bakın burada öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hi uzatmıyor. Ehihi. Devam edelim.
Yecurruhu. Bakın hü'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıyoruz. E, çünkü hadır usulünde okuyoruz. İleyh dedik durduk. Şu y'nin üzerinde iki elif kaydırarak okuyoruz. Neden? Çünkü burada meddilin tecvidi var. Meddilin. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için şu y'nin üzerinde iki elif kaydırıp öyle okuyoruz. Son harf cezimli oluyor tabii. Duracağımız zaman ayet veya durak sonunda duracağımız zaman e, son harfin harekesi cezime dönüşür. Bu da önemli bir kural. Devam edelim. İleyh. Bu şekilde. Devam edelim. Kaleb, leb derken bakın B harfi cezim almış. B harfi kalkale tecvidin harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Kaleb, leb, ne, ümme. Bakın şeddeli mim var. Hemen sonrasında da şeddeli nun var. Unutmayın e, bu önemli bir kural. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ümme innel kavmestad'afuni. A boğazdan afuni. Devam edelim. Ve kâdû yaku yaku derken K harfi cezim almış. Hatırlayın K harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Yaku tülûni tülûneni bir elif uzatarak duruyoruz durakta. Ee, devam edelim. Fele. Bakın şu L bir elif uzatıyor. Unutmayın. Şu üstü neye ait? Şimdi lam elifi harfi iki harften meydana geliyordu. Yani şöyle kökünden şu birleştiği yerden iki ayırdığınızda sağdaki lam harfidir. Soldaki elif harfidir. Ee, şu sağdaki şu üstü neye ait? Sağdaki lam harfine ait. Soldaki elif ise harekesi olduğu için L bir elif uzatıyor. Fele tüş. Devam edelim. Tüşmit biyel yel er boğazdan er d uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? İki elif uzatıyoruz sadece. Hadır usulünde okuduğumuz için. Er, d, evvele, l bir elif uzatıyor. Az önce açıkladım. Şu üstün sağdaki lam harfine ait. Soldaki elif ise hareketsiz elif olduğu için L bir elif uzatıyor. Ve la tec, tec derken cim harfi cezim almış. Hatırlayın cim harfi, cim harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Tec'alni, a boğazdan alni, me'al, al, kavmi zalimin, za peltek ve kalın. Zalimin. En sonunda da ayet bitti. Şimdi son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için arkadaşlar burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Kâle rabbi. Bakın boğazdan biğ. Gayn harfi cezim almış. Rabbi fir derken bakın ra harfi cezim almış. Hatırlayın ra harfi cezim aldıysa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi alttaysa yani ra harfi alttan giriş yapılıyorsa ra harfi ince okunuyordu. Fir bu şekilde in, ince. Fir li ve li ahi. Bakın burada lam elifte iki hareke var. Şu esre neye ait? Lam elifin sağındaki lam harfine ait. E, şu üstünde lam elifin sonundaki elif harfine ait. Ve li e hi hi boğazdan hi ve ed derken D harfi cezim almış. Hafif bir vurguluyoruz. Neden? Çünkü kalkale tecvidi var. Ve ed hilni hi boğazdan hilne özür dilerim ne Devam edelim. Fi rahmetik dedik, durduk, son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Ve ente. Bakın burada cezimli nundan sonra T geldiği için ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve ente er. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak burada. Er. Hamur rahimin. Ha'lar boğazdan, unutmayın. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. E, şuradaki Z de peltek Z. Unutmayın. Peltek ve ince. İnnellezîne tehazül. Ha boğazdan, z peltek ve ince. Zül, ay boğazdan, acle derken C harfi cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz ağızdan. Ac, acle. Devam edelim. Seyenaluhum gadabun. Ga boğazdan. Bün derken bakın tenvin var. Unutmayın, tenvin varsa mutlaka tecvid var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Bümmi. Bu şekilde. Bümmi rabbihim derken cezimli nundan sonra ra gelmiş. Burada idgam bila gunne var. Gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Yani şu ra'yı şeddeli gibi okuyoruz. Mir rabbihim. Devam edelim. Z peltek ve ince. Ve zilletün fil. Tenvinden sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ve zilletün fil hayatid dünya. Bakın durak var, durduk. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şimdi burada cezimli nundan sonra Y gelmiş. Normalde idgam meal gunne dememiz lazım. Ama arkadaşlar idgam meal gunne yok. Bu dünya kelimelerinde e, bir istisna vardı. Neydi? E, şu ne, cezimli ne ile Y aynı ha, aynı kelimede olduğu için arkadaşlar burada ishar varmış gibi okunuyor. Dolayısıyla burayı dünya, direkt dünya diyoruz. Devam edelim. Ve kezalike z peltek ve ince. Ve kezalike nec, nec derken cim harfi cezim almış. Burada da kalkale var. Şu Z de keskin. Nec kalkale varsa ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Nec zil müfterin. En sonunda da meddarız var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Vellezine zi peltek ve ince. Vellezine amilus seyyiati. Ami, a boğazdan amilus seyyiati. Sümme. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Şuradaki sürde peltek. Peltek ve ince. Sümme tabu. Min derken cezim nunun var. Sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. İklap yapacağız. Min ba'diha ve amenu. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne rabbeke min ba'diha derken bakın burada da <coughs> arkadaşlar iklap tecvidi var. Ee, ne yapacağız? Şöyle mim diye dudağı kapatıyoruz. Bir elif tutuyoruz. Sonra B diye açıyoruz. Min ba'diha legafurun. Ga boğazdan, fü ince. Runda şimdi tenvin var. Yani iki ötre var. E, mutlaka tecvid var. Sonra ra gelmiş. O zaman burada idgamı bilagunne var. Şu ra'yı şeddeli gibi okuyoruz. Şurayı ru diye, burayı da şeddeli okuyoruz. Rurra bu şekilde. Rurra bu şekilde. Bu tecvidi uygulamak demek böyle okumak demek. Legafurur rahim. Hi, hi boğazdan unutmayın. Rahim. Şimdi en sonunda da medde arız var. Sadece bir elif uzat, uzatmamız lazım. Ee, duracağımız zaman. Devam edelim. Ee, ve ince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif e, tutuyoruz. Ve lemmâ sekete an derken cezimli nun var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ammüsel gadabu ga boğazdan gadabu ehazel ha boğazdan z peltek ve ince ehazel elvah dedik durduk. Ha boğazdan. Burada medde arız var. Medde arız tecvidi. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Elvah bu şekilde. Devam edelim. Ve fi nüshatiha ha boğazdan hatiha. Den derken bakın tenvin var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal ne var? E, ne yapıyoruz? Gunneli şekilde bağlıyoruz. Hüdev ve rahmetulli derken tenvinden sonra lam gelmiş. Burada da idgam-ı bilagunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Gunnesiz şekilde bağlıyoruz. Yani şu L'yi şeddeli gibi okuyoruz. Tulli bu şekilde. Ve rahmetullillezine zi peltek ve ince zine hüm li rabbihim yar. Bakın ra e, cezim almış. Ön, ra cezimle alırsa öncesindeki harfe bakıyoruz. O üst, öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyordu. Burada bakın kalın okunacak. Üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Yar. Ama y ince unutmayın. Yar. Hebün. Dedik durduk. Ayet bitti. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Vehtera Musa. Musa ince. Devam edelim. Kavmü, kavmehü. Hü bir elif uzatıyor unutmayın. Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılır. Kavmehü seb'ine. B cezim almış bakın. Burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz B'yi. Seb'ine. Ay boğazdan ayne. Devam edelim. Raculelli. Tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilagunne tecvidi var. Şu L'yi şeddeli gibi okuyoruz. Lelli. Lelli. Bu şekilde. Raculelli miqatina deyip bir elif durduk. Bir elif çekip durduk. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif uzatıyoruz. Bakın şurada. Uzun metten sonra da uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Felemmâ ehazet ha boğazdan ha Z peltek ve ince. Ehazet hümur racfetü C harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. C'yi hafif bir vurguluyoruz. Racfetü kâle rabbi lev şi'te derken cezimli elif var bakın. Böyle okunuyor. Şi'te, şi'te, ehlektehümmi derken Burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan bir idgam misleyn olduğu için bir elif tutuyoruz. Ehlektehum min qablu derken bakın burada da ihfa var. Cezmin ondan sonra k gelmiş. Böyle ihfa yapacağız. Şurada da kalkale var. B'yi hafif bir vurguluyoruz. Min qablu. Min qablu. Ve iyyâi dedik durduk. Son harf cezimli oluyor. Öncesinde harf uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Ve iyyâi bu şekilde. Devam edelim. Etuhlikuna bima fe'ale a boğazdan fe'ale süfeha. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Bima fe'ale süfehâ'u minna. Şeddeli nun var. Bir elif e, tutuyoruz. Bir elif de uzatarak duruyoruz. Devam edelim. E, cezimli nundan sonra H gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. İshar neydi? Direkt okumak. İn hiye. İn hiye. İlla. La bir elif uzatıyor. İlla fitnetük. Dedik durduk. Son harf cezimli oluyor. Fitnetük. Bu şekilde. Devam edelim. Tudillu biha men derken cezimli nun var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Men teşâ'ü. Tenvinden şey uzun metten sonra e, küçük elif gelmiş. Burada da medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Teşâ'ü ve tehdi men teşâ dedik durduk. Burada e, ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Burada da medde muttasıl var. Her halükarda iki elif uzatmamız gerekiyor. Dursak da geçsek de. Bir de duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Cezimli elif de şu şekilde okunuyor bakın. Men teşâ bu şekilde. Devam edelim. Bakın cezimli nundan sonra T gelmiş. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ente veliyyüne fev boğazdan feğfir. Bakın ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi ince okunacak. Feğfir lene ver. Bakın burada da ra harfi kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Yani ra harfi cezim aldıysa öncesindeki harfe bakıyoruz. Üstten bağlandıysa kalın okuyoruz. Ver ha, ama ve ince unutmayın. Verhamne ve ente. Bakın burada da ihfa var. Ve ente böyle okunuyor yani ihfa. Ve ente ha boğazdan hayrul ga ga boğazdan gafirin dedik durduk. Burada da en sonunda meddarız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.